Amacımız ikinci dokunulmazlığı da alıp bu hafta huzurlu huzurlu konseyde yerimizi almak olacak.
Kim abi bu takımı düşüren? Ben değilim. Birkaç kişi de değil.
Benim kendi düşüncem mental olarak çökmüşüz. Ses var görüntü yok gibiyiz yani.
Takım psikolojik olarak bitik durumda.
Abi kazanıyoruz hadi kıl payı bir şekilde dokunulmazlığı. Sonra bir hafta açız. Biz niye açız? Ya biz niye iletişimi kazanamıyoruz? Bizde çok güzel çürükler var.
Her şeyden ortaya koyuyorlar bugün.
Bir abi uç oradan, çek artık, çek Ceyhun abi çek.
Başa baş geliyorlar.
Kaçırmayın abi.
Niye öyle yapıyorsun? Ne anlamadım.
Hayır benim şeyimi söylemiyorum. Ben genel bir şey söylüyorum.
Ya sana, Sana ben, ben de sana bir şey veriyorum. Ne var?
Çok az fark var. Her şey atışlarda belli olacak. Barış atışları çok iyi ama tabii ben iyi dedim diye beşte sıfır çekecek neredeyse. Yasin güzel uçtu gerçekten.
Bir hafta bana dokunmayın abi dedim ya. Bir hafta ya.
Ya abi ne
Şu
Devam aslanım, devam, devam. Bas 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 bas, aferin, bas bas.
Allah Allah.
Nisa'nın başı döndü.
Abi bir de zayıfladık ya. Bana bakar mısın? Çiroz oldum.
Dayanabildiğin kadar dayan yani. Sabrete.
Bitti bende.
Öyle mi? O kadar mı?
Bitti bitti. Ben bitirdim abi. Ben kafamda T ne zaman bitirdim yani.
Aranızdan bir kişi bu hafta veda etmek zorunda. Sevgili seyirciler, kimin gidip kimin kalacağını siz karar vereceksiniz.
Evet efendim, Nisa'ya öncelikle geçmiş olsun dileyelim. Herhalde bir tansiyonu düşmüş olabilir, yorgunluk, açlık da olabilir. Tabii Cemalcan'ın açıklamaları açıkçası bende biraz şok etkisi yarattı. Çünkü Murat abi sen de daha Survivor'ın başında şampiyonluk adaylarından bir tanesi, komple bir yarışmacı, her anlamıyla bir Survivor yarışmacısı derken maalesef değilmiş galiba. Çünkü bitti bende, kafamda T ne zamandan beri Survivor bitti diye bir açıklaması var. Ne diyeceksin Murat abi?
Şimdi senin de söylemiş olduğun gibi Survivor başladığı gün, daha ilk gün seyrederken daha önce tanımadığım bir adamı izledim. Kimdi bu adam? Cemal Can. Ha, bazıları tanıyormuş ama tabii ki ben tanımıyordum. Ama ilk Survivor'da gördüğüm anda dedim ki bu adam Survivor için yaratılmış. Hem fiziği, yakışıklılığı, hem göstermiş olduğu performans, hem de realitesiyle daha ilk günden benim gönlümde taht kurdu ve ben dedim ki sana, hatta değil mi özel söylemedim, programda söyledim.
Tabii tabii.
Dedim ki bu adam şampiyon bile olabilir dedim.
Hı hı.
Şimdi daha sonra Survivor'a adeta bir sükût füzesi edasında giren bu adam ne olduysa bir anda Everest'e çıktı, daha sonra kömür madenine indi. Ne oldu bu adama? Everest'e çıkan bu adama üç günde, dört günde, beş günde ne oldu da bu adam bu kadar kendini bıraktı? Söylentiler vardı. Dediler ki Fatma diye bir yarışmacı var. Fatma gitti, bu adam çöktü.
Cemal bitti.
Fatma gitti, Cemalcan çöktü. Ben de dedim ki bunun üzerine, ya sen Fatma'yı daha on gün önce tanımıyordun. Yolda Taksim'de görsen kim bu derdin. Ne oldu da bir anda bu Fatma senin Survivor hayatını bu kadar etkiledi? Dediler ki Fatma gitti falan. Ben inanmadım. Böyle bir şey olamaz dedim. Ve Cemalcan'ın tekrar o eski haline dönmesini bekledim. Ama ve lakin bir türlü dönmüyor. Neden dönmediğini bilmiyorum. Şimdi bu açıklaması da beni çok üzdü. Yani sen neden Survivor'ı bıraktın? Ama şöyle de bir şey var. Resmi bir şey olmadan ben inanmam. Yani oradaki psikolojik durumuyla bunu söylemiş olabilir. Resmi bir açıklama gelmesi lazım. Cemalcan bıraktı. Resmi açıklama gelmezse ben Cemalcan'a hala güveniyorum. Cemalcan'ın tekrar o efsanenin geri döneceğine inanıyorum. Benim inancım bu şekilde. Dönerse beni mahcup etmez ve sevenlerini de mahcup etmez. Cemalcan beni buradan duymuyor şu anda. Ama Cemalcan'ı çok sevenlerin olduğunu biliyorum. Hayranlarının olduğunu biliyorum. Çok da S M S atıldığını da biliyorum. Yolda herkesin Cemalcan'ı sevdiğini biliyorum. Cemalcan eğer burada Survivor'ı bırakırsa çok kişiyi üzecek.
En başta kendini üzecek, çok pişman olacak gibi geliyor bana.
Heh, evet.
Melisa,
Ee, şöyle bir şey, bu konuşmasına şu şekilde anlam veremiyorum. Çünkü parkura çıkıyorsun orada, hani sonuçta karşında bir e, yarışmacı, yani rakibin var. Belki ters psikoloji yapmış, yapmak istemiş olabilir. Belki bu izlenimi vermiş, yani vermek istemiş olabilir ve şu şekilde zaten D J
yarışma sırasında acaba hani şey mi diyorsun, Berkan'ı bir rehavete sokmak için mi?
sokmak için olabilir aynen. Ee, zaten bir D J sosyal yaşantısı top seviyelerde hı hı. bir yarışmacı. Zaten çok duygusal ve aile özlemi çeken bir yarışmacı. Ya ben her zaman söylüyorum, bir iletişim ödülüne ihtiyacı var. Tekrardan alevlenmesi için Cemalcan'ın bir iletişim ödülüne ihtiyacı var. Yani anne yani sonuçta bir baba. Hani belki sesini duymak istiyordur, belki görüntüsüne ihtiyacı vardır. O onu tekrardan alevlendireceğini düşünüyorum. Fatma konusuna gelince, o odaya gidince orada bir kişi bile senin her şeyin oluyor. Çünkü o psikolojide yanında birisini istiyorsun. Mesela benim yanımda Sude vardı. Sanki Sude benim on dört on beş senelik bir, gibi bir arkadaşım gibiydi. Her şeyimizi paylaşıyorduk. Çünkü oyun haricinde yemek psikolojisinden çıkmak için insan yanındaki insanla bir şeyler paylaşmak istiyor, hayatını anlatıyor. E o da gidince takımda da fazla böyle yakın olduğu, güvenebileceği bir insan yok. Dolayısıyla bu çöküşler, o yüzden bir iletişim oyunu onu tekrardan top seviyeye çıkaracağını düşünüyorum.
Tekrar toparlayacağını düşünüyorum diyorsun. Semih, Cemalcan'la ilgili ne söylemek istersin?
Bir kere öncelikle kimsenin projeye bu denli e, hata yapma hakkı yok. Lüksü yok.
Sen oraya gittiysen her şeyi kabul ederek gittin. Orada gelip ben yapamadım, benim için bitti, benim için şöyle, benim için böyle, bunları yapamazsın. Ne zamandır zaten bıraktı yarışmayı, yarışmıyor, ağzını bıçak açmıyor. Şimdi orada oyuna çıkarken ben de bitti, şöyle oldu, böyle oldu, çok oldu biteli. Bir de senin Survivor'ın bitmesi için ortada bir sebep yok. Sağlam bir sebep yok. Sen zaten S M S'te birinci çıkmışsın. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun bizden onu söyle.
Performansın da iyi.
Performansın da iyi. Ama bunu yaparak hiç iyi etmiyor Cemalcan. Halbuki Cemalcan şöyle, e, geçen gün sosyolojik bir çıkarım yaptım. Bu arkadaşımız e, bilgiler e, e, önümde benim mevcut. İzmirli arkadaşımız. Burada da bir İzmirli arkadaşımız var. İz, e, İzmir'de hava şartları da e, genelde Türkiye'nin diğer e, coğrafi bölgelerine göre, yani Ege bölgesinde hava şartları biraz iyi olduğu için, artı denize kıyısı olan bir şehir olduğu için orada kordonda vesaire sosyalleşme imkanları çok daha fazla. Hava iyi olduğu için herkes dışarı çıkıyor, muhabbetler, sohbetler. Sen de destekle diye sana da, İzmirlisin ya, sana da söylüyorum.
Ya ben çok fazla gezen bir insan değilim ama D J işte yapısına örnek verdim sosyallik olarak.
Sana bakarak. Bir oraya da bağlayacağım şimdi, geleceğim. Bu arkadaşımız İzmir'de büyümüş zaten. Sosyal, ben niye bunu söylüyorum? Çok İzmirli arkadaşım var. O kadar çok İzmirli arkadaşım oldu ki hepsi birbirine benzeyen insanlar. İzmir'i geçtim. Seven insanlar. İzmir'i geçtim. İstanbul yolculuğu başlıyor. İstanbul'a gelince en hareketli vakıf üniversitesine gidiyor. İsmini vermeyeyim şimdi. Bilenler bilir. Yani o vakıf üniversitesi bilinen çok popüler bir üniversite. Hı hı. Oradan da çıkıp D J'liğe bir e, yelken açıyor. D J'lik mesleği nedir? Eğlence, eğlence sektörüne hizmet eden bir meslek. Yani arkadaşımız rahat bir arkadaşımız. Eğlenmeyi seviyor. Bunu ben net söyleyebilirim. Ve sosyal ilişkileri de gayet geniş olduğunu düşündüğüm bir arkadaşımız. Zaten Danla Bilic'le falan da arkadaşlığı var. Görüyoruz sosyal medyada. Geleceğim. Ya bir popülaritesi de var çocuğun yarışmaya gelmeden.
Evet.
Aslında biraz sabretse bu popülaritesini katlayarak dışarı çıkacak ama bunu bilmiyorum, şey yapamıyor. Bunları niye anlattım ben? Rahat bir hayatı var. Sosyal hayatında anladığım kadarıyla bir konfor var onun. O konforu kaybedince o da diyor ki ya ben niye burada duruyorum falan diye sorgulamaya başladı. Ya benim ne kadar güzel hayatım vardı, burada yemek yok, hijyen yok. E bir dünya problem var. Konuşabileceğim kimse yok. Bir Fatma vardı dertleşeceğim. Bazı insanlar vardır e, dertleşmek ister. Çevresinde bir kişi de olsa anlatmak ister. Anlatamadığı zaman şey yapar yani. Rahat edemez, uyku uyuyamaz. Cemalcan da onu bir yol arkadaşı gibi gördü Fatma'yı. Fatma da gidince sohbet edecek kimsesi de kalmadı çevresinde. E baktı gördü fiziksel yetisi de sonlara kadar götürebilecek anlamda iyi değil. Daha değişik güçlü figürler var orada. E dedi ben birleşmeden sonra elensem ne olur? Şimdi elensem ne olur? Öyle sorgulamalara başladı, anlıyorum ben. Ama doğru yapmıyor.
böyle yaptığı için yanlış yapıyor. Sevenlerini de üzüyor. Sevenleri dışarıda onu nasıl destekliyor? İnşallah toparlar ama adam söylüyor.
Hayır şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, Semih şimdi şeyden bahsetti. Hani ada şartlarının zorluğu, işte orada yalnız kalmak, açlık. Ama zaten o zaman gitmeyeceksin Survivor'a.
Gitmeyeceksin.
Gitmeyeceksin yani. Şimdi bu takım, Murat abi, Cemalcan'ın olduğu tak- takımın ismi ne?
Gönüllüler.
Gönüllüler ya.
Tabii.
Adı üstünde yani. Gönüllüler seçmelerinde bizim Acun Medya ekibi toplanıyor. Gönüllü arkadaşlarımız, Survivor için gelmeye can atan arkadaşlarımız kuyruk oluyorlar, sıra oluyorlar. Yüzlerce, binlerce kişi aman abi beni alın, aman ne olur beni alın, ben orada olmak istiyorum. Bütün zor şartlarda kabulüm. Ne yaparsanız yapın kabulüm. Ekmek vermeyin, su vermeyin. E sen şimdi gelip de üçüncü hafta böyle bir açıklama yapamazsın.
Ya ben sana bir söyleyeyim mi?
Hakkını yemiş oluyorsun.
Survivor'a, Survivor'a gidip gitmemesinden ziyade bana saçma gelen şu.
Birçok kişinin de hakkını yemiş olursun.
Survivor'a gidebilir, orada psikolojisi bozulabilir ama saçmalık şu bana göre. Bundan daha büyük bir saçmalık olmaz. Fatma gitti diye ben çöktüm. Böyle bir şey olur mu ya? Şimdi Allah ayırmasın da bu masada biz dördümüzüz değil mi?
Hı hı.
Allah ayırmasın. Ben gittim. Sen ne yapacaksın abi yani? Sen burada ekmek parandasın, bir meslek yapıyorsun.
Tabii.
Ben buradan ayrıldım diye sen sabaha kadar üçünüz ağlayacak. Murat Özarı gitti. Biz bu masayı bırakalım, mesleği bırakalım. Böyle bir şey yok. Her spor dalında teknik direktörler ayrılıyor. Bütün takım mı gidiyor? Yani istifa ediyor teknik adam. Bütün takım bırakıp arkasından gidiyor mu? Böyle bir saçmalık olur mu? Fatma gitti, Cemalcan çöktü. Fatma'nın yerine Ayşe bulursun, Hatice bulursun. Gider başka biri. Ağaçla dertleşirim. Yine Survivor'la bırakmam yani. Böyle bir saçmalık var. Benim için en büyük saçmalık bu ya. Nereden çıktı bu Fatma gitti, Cemalcan bıraktı.
Melisa katılıyor musun? Fatma'nın gidişatı Cemalcan'ı etkiledi mi bu konuşmaları yapmasında?
Yani ne kadar etkilemiştir? Yüzde yirmi, yüzde otuzluk bir dilim kadar etkilemiştir. Sadece benim dediğim ay bir iletişim, ya bir arkadaş ödülü olabilir ya bir aile ödülü olabilir. Bir video veya bir görüntü veya atıyorum bir mesaj. Onu tekrardan canlandıracağını düşünüyorum ki buraya da yazıyorum. Tekrardan yazdıklarım hepsi çıkıyor farkındaysan.
Hı hı.
Tekrardan buraya yazıyorum. Bir iletişim oyunu. En azından bir tane telepati onu daha böyle hareketlendireceğini düşünüyorum yani.